Yeni imajım nasıl olmuş? Yeni ajan gelmiş. Ne iş? Valorant'a gelen yeni ajanımızın üstüne gece pazarımızın daha da üstüne de savaş biletimizi alabiliriz abi. Abi gece pazarını açıyorum. Bak son 23 saat kaldı. Son dakikayı bekledim. Acaba ne çıkacak? Hepsi boktan bence. Çünkü bana hiç güzel bir şey vermiyor. Hiç öyle tek tek bak diğer yayıncılar gibi böyle pıt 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 diye yapmam ben. Ben direkt böyle bak böyle. Hangisi açılıyorsa. Dur yanlış oldu lan. Abi hepsi kötü ya. Lan hepsi kötü ya. Hiçbirisini beğenmedim lan. Bir insan bu kadar şanssız olabilir mi? Üstüne bir savaş biletini de alalım. Bu bütçeler şartında biz ancak ve ancak savaş bileti alabiliriz. Onu da fazla uzatmadan alalım. Aldık tamam. İyi güzel. Bu <laughs> ikinci aldığımız savaş bileti. Yavaş yavaş toparlıyoruz hepsini. Rekabette yeni ajanı deniyoruz. Hadi. Şöyle yapacağım. Bunu buraya atacağım. Buradan tarayacağım.
Lan ben Reyna seçmiştim. Ananı götünü.
Git onun götüne şok oku at. Git.
Yapma öyle şeyler.
Bomba geliyor. Aa.
Dolduruyorum. Gitti. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada. Sol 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 sol. Sağa geçti.
Tertemiz.
Aa,
Ulan bütün killleri topladım. Kim hep asist aldı.
Ağlamayacağım.
Aldığı leş kadar senin de asistin var ama. Sova kızmadın değil mi bana?
Git ona bir şok oku at ya. Val benim içimde kaldı. Git at ya.
Şuraya gel.
Bu azgınlıkla var ya Reyna. Seni ikiye böler.
Fark ettim ona.
Öldü gitti.
Ay tek Allah'tan tek mermiyle vurdum var ya, yoksa o beni deler idi, deler idi.
Bir düşman kaldı.
Yanımda arkadaş var, o kilitledi biliyorsunuz mu?
O yanındaki arkadaşım var ya.
Işınlayıcı kuruldu.
Bizim Clove söyleyebilirsin.
Işınlayıcı yok edildi.
Şu an hesabını satmakla uğraşıyor, ilana koyuyor.
Kanka satma boşver.
Yok hesap çok uğursuz ya.
Hesabı al sonra geri al.
Engelleme.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Lan 87.
Raze orada, Raze oradaydı, Raze oradaydı, vallahi oradaydı. Lan arka gelmiş.
Gözcü süresi doldu.
Oğlum operatörüm alın lan, operatörüm alın lan.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum ölüyorum.
Operatörüm
Sol sol sol.
Sol sol sol.
Kurtarmadı.
Evet.
Ah yanımda canlarım varken.
Sen mi oynayacaksın? Kral sen oynayacaksan oyna bak.
Ver lan oynayayım.
Sıfır vurdum alırsın.
Ben de sıfır vurdum.
Ayakta kalan
Ananı s**eyim, timingini s**eyim, ananı s**eyim.
Tamam.
Ha sikeyim bari sikeyim bari sikeyim.
B kuruyor.
La git arkala arkala hadi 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 hadi. Lan Reis orada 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 orada.
Yerleştirildi.
Etkisizleştiriliyor.
Lan yukarıda gerizekalı herif. Abi.
Abi.
Reis senin kulaklarına var ya. Boncuk taşı amına koyayım.
Hı.
Niye duyamıyorsun?
Oğlum orada sen söyleseydin.
Ne bileyim amına koyayım duydun sandım ben ya.
Çok.
Dedim ben mi yanılıyorum acaba?
Neyse veto alır böyle. Çık çık veto.
İkisi de şeyde galiba ya. Emin değilim ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
47.
Evet değilmiş. Engelle şunu engelle hadi.
Etkisizleştiriliyor.
İşte bu işte bu.
Gözcü süresi doldu.
Oğlum Spike'ı bırakmış bu Klo.
Kulava sövmeyelim de ne yapalım şimdi biz?
Değil mi?
Güle güle.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Olmaz ama.
Oğlum bana niye ok atıyorsun?
Oğlum ne yapayım ya?
Ha sen miydin o pardon ya.
Tutamadım.
Bana diyor bana. Sen ok mu atıyorsun ok?
Niye kız? Evet.
Orada gelecek bir.
Gözlerini kapatalım.
Ya 65 vurdum alt.
Ay geliyor. Ya ananı sikim base'den geliyor buraya yine sürekli.
Bir düşman kaldı.
Base base. Burası burası burası.
Oğlum niye ulti bas?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir anda döndük mü?
Hadi dönün.
Arka gelme ihtimali var.
Dön dön, ben buraya bakarım.
Aa, var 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 dur. Hop.
Bir düşman kaldı.
Avcı derler.
Aha burada burada.
Aa, valla. Amına sok. Lan buradasın niye oraya öldün?
Dön dön B dön B dön B dön B dön. Sova ölme lan, dön.
Bacım sen relax olsana ya. Şöyle kurdum mesela.
Kendine geldi. Oy. Güzelmiş. Ölen gay.
Aa geldi İbne Torri. Geldi vallahi geldi. <laughs> Geldi. Geliyor. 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 Geliyor.
Geldi.
Şuraya atacağım şunu.
Geçişe hazır.
Şuradakini bak, şurada saklanıp buradakini vurup vurup buraya ışınlanacağım direkt. Pıt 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 pıt, tamam mı? Hadi. Lan.
Bittin.
Huh, kaçtım.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman gör.
Backside'da.
Bölge güvenli.
Sage bana can verir misin?
Mid 1.
Ananı çok korktum amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Karbon 7 ölmedi ya.
Bir düşman kaldı.
O midden gelecek.
O da bende galiba.
Orada.
Arkadan da gelebilir. Burada burada burada. Short'ta.
Helal helal.
Oha amına koyayım ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka gelmiş. Burada gelsenize baba, burada burada.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Orada.
O burada.
Yanlış kariyeri seçmiş.
Birisi
I'm rich.
soldaymış.
I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich.
Amına koyayım nereden geldin ya?
Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich.
10 saniyesinde 11
Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Helal.
Kur kur spike.
Bir düşman kaldı.
Burada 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 burada.
Rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Spike spike 20 saniye.
Aynen orada.
Güzel oldu lan. Full win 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 gittik.